Ne olur. Patlamadı. Patlamadı. Patlamadı.
Tamam dur, dur, dur sakın kımıldama dur. Dur bekle. Bekle. Bekle.
Dikkat et.
İyi misin? Ha?
Yemeğim.
Tamam sakin ol. Tamam. Yavaş. Yavaş dur. Acele etme. Sakin ol.
Çok korktum.
Tamam. Tamam.
Çok korktum.
Hadi hemen dışarı çıkıyoruz. Hadi yürü.
Dışarıdakiler ne olacak?
Tamam gel. Gel sen. Saklan.
Biri var. Biri var.
Tamam.
Biri var.
Ses.
Ha, dikkat et. Dikkat et.
Ömer. Mert.
Hepsi bu kadar.
Şahsı görseniz tanır mısınız?
Daha sonra devam etsek bizim için zor bir gece oldu da.
Anlıyorum. Tamam o zaman. Gerekirse daha sonra tekrardan ifadenize başvururuz. İyi günler. Geçmiş olsun.
Tamam sağ olun. İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok sağ ol. İyiyim şimdi.
Zehra iyi misin?
İyiyim Mert, sağ ol.
Sen nasılsın Ömer? Siz hiç uyumadınız mı? Hadi gidin. Gidin odaya biraz dinlenin. Ben buradayım, bir yere ayrılmıyorum, merak etmeyin.
Tamam Mert. Sağ ol.
Zaten polis de burada. Evi koruma altına aldı.
Nasıl?